Tepe dizisi yeni bölümde en son Zeynep Tekin'i Halil'in elini kana bulamaması için Hakan'la birlikte saklasa da sonradan Hakan Tekin'i kaybettikten sonra polislerin konağa gelip Tekin'in öldüğünü söylemesiyle Gülhan deliye dönecek. Ve Gülhan artık Tekin'in geçmişte neler yaptığını bilmediği için Halil'in tavırlarından dolayı Halil'e çok kızacak. Ve Halil Zeynep'in Tekin'i sakladığını öğrendikten sonra ilk başlarda Zeynep'e çok kızsa da sonradan bu konuda haklı olduğunu anlayacak. Çünkü öfkesine galip geleceğini bildiği için Zeynep'i bu şekilde Tekin'i kendisinden sakladığını anlayacak ve sonradan Hakan Halil'le konuşup Zeynep'in kalbini çok kırdığını ve Zeynep'in kendisini düşündüğü için bu işe el uzattığını söyleyecek. Ve Halil sonradan Zeynep'le konuşup her ne kadar onun kalbini düzeltmeye çalışsa da Zeynep her zaman Halil'in sözleri aklına geldikçe artık odalar Zeynep'e sığmayacak ve konaktan gitmeye karar verecek. Ve Halil Zeynep'in tekrar kalbini düzeltmek için her ne kadar Zeynep'in konaktan gittiğini görse de onun peşine düşüp tekrar Zeynep'i konağa getirmeyi başaracak. Hatta sonradan Tekin'in yaşadığını öğrendikten sonra bu konuda Zeynep'le konuşup kendisine yardım etmesini isteyecek. Ve Zeynep de Halil'le işbirliği yapıp Tekin'i kurtarıp konağa getirdikten sonra Halil'in Tekin'e bir şans daha vermesiyle çok mutlu olacak. Ve kendisi de artık Halil'e bir şans daha verecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.